Arkadaşlar hepinize selamlar. Otopist kanalına hoş geldiniz. Bugünkü inceleme konuğum Toyota Auris. Evet arkadaşlar, karşınızda ikinci nesil makyajsız E yüz seksen kasa koduyla Toyota Auris'i görüyorsunuz. Aracımız iki bin on dört model, iki bin on beş yılında makyaj görüyor. Makyajda ön farlarımız biraz daha ince. Şuralarda biraz daha fazla kromaj bulunuyor arkadaşlar. Ayrıca tampon bölgesindeki piyano belekler de sis farına doğru ilerliyor. Aracımız şu an biraz pis arkadaşlar. Kusura bakmayın, su tutamadık. Biraz zaman kısıtlamasından dolayı bu şekilde bir video sizlere çekiyorum. Aracımızda bir nokta altı litrelik benzinli atmosferik bir motor var arkadaşlar. Bu motor yüz otuz iki beygir güç, yüz altmış newton metre tork değerlerine sahip. Bu motorla birlikte C V T şanzıman da bu aracımızda mevcut. Manuel olanlarını da alabiliyorsunuz arkadaşlar. C V T şanzımanla birlikte yüz otuz iki beygirlik bu motor on bir nokta bir saniyede sıfırdan yüze ulaşabilirken manuel ile tercih edecek olursanız on nokta bir saniyelik bir sıfırdan yüze ulaşma süresi var arkadaşlar. Yani manuel şanzımanla birlikte aracımız bir saniye farkla daha erken sıfırdan yüze ulaşmış oluyor. Tabi burada C V T şanzıman bir miktar gücü törpülediğini görüyorsunuz. Aracımızın donanımı aktif donanım, e, advanced donanım, orta paket, premium donanım, donanım ise en üst paket olarak geçiyor. Bizim aracımız aktif, yani boş paket. Bir de Skypack diye takılar geliyor. Skypack, e, takısı ise arkadaşlar araçta cam tavan olduğunu gösterir. Bizim bu aracımız sadece aktif donanıma sahip arkadaşlar. E, Sky paketleri söylediğim gibi cam tavanlı olarak geliyor. Aracımız boş paket olmasına rağmen mercekli farları görüyorsunuz. Şurada gündüz led yanan farlar mevcut. E, mercekli farlar halojen olarak yanıyor arkadaşlar. Xenon olarak gelmiyor. Şurada bir kromaj detayı görüyorsunuz. Piyano bilek detaylar bolca kullanılmış. Aracımızda yine sis farı da mevcut. Aracın yan taraftan profilden görünüşü bu şekilde. Zaten tam bir Japon otomobili olduğunu gösteriyor. Bir önceki birinci nesil Auris'ler biraz daha böyle yuvarlak hatlara sahipti. Bu biraz daha sinirli ve küt hatlara sahip. Şu alt tarafta bir kromajı görüyorsunuz. Araca şık bir dokunuş diyebilirim. Ayna üstlerinde sinyaller mevcut. Ayrıca aynalarımız katlanabiliyor arkadaşlar. Söylediğim gibi boş pakette böyle özelliklerin gelmesi güzel. Yukarıda bir antenimiz var. Aracın arkasına geçecek olursak aracımızın arkasında park sensörlerini görüyorsunuz. Ayrıca bu araçta geri görüş kamerası da var orijinalinden itibaren. Önlerde park sensörlerimiz yok. En dolu premium paket alırsanız ön park sensörleri de geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yine tamponda şöyle bir siyah piyano bilek detay kullanılmış. Egzozumuz ise dışarıya verilmiş şekilde arkadaşlar. Bizim bu aracımızda bir altı atmosferik e, motora sahip araçlarda arkadaşlar bağımsız süspansiyon kullanılmış durumda, bilginiz olsun. Bagaja bakalım. Bagajımız biraz dağınık, kusura bakmayın arkadaşlar. üç yüz elli litrelik bir bagaj hacmimiz var. Sağda ve solda aydınlatmalarımız mevcut. Arka koltuklardan bagaja ulaşım maalesef yok arkadaşlar. Şurada bir tutamak var. Şuralar ise plastik kaplı. Bagajımızı kapatıp anlatmaya devam ediyoruz. Şu kısımlarda şöyle reflektörler kullanılması biraz daha araca sportif bir hava. Yani genel olarak zaten araç arka taraftan daha sportif durduğunu söyleyebilirim. Ee, arka farlarımız komple halojen arkadaşlar. Herhangi bir L E D teknolojisi kullanılmamış. Şimdi aracın arka kapı hissiyatlarına bakalım. Ee, benim bu araçta genel olarak beğenmediğim bir yalıtım arkadaşlar. İki ise kapıların çok böyle hafif ve e, ince hissettiriyor olması. Ee, arkalarda kullanılan malzemeler yumuşaklar arkadaşlar. Ancak dokusu falan böyle çok e, kalitesiz değil. Genel olarak sert olmasına rağmen güzel hissettiriyor diyebilirim. Şu kısımlar kumaş. Şu kısımlar kumaş. Arkada bir şaşal su sığabilecek bir boşluğumuz var. Şurada bir cam otomatiğini görüyorsunuz. Krom açma kapama mandalı arkadaşlar. Ayrıca bu camı tam basmamız gerekiyor arkadaşlar. İndirmemiz için tam otomatik değil, bilginiz olsun. Şurada ise bir gözümüz mevcut. Arka tarafın görünüşü bu şekilde. Hemen aracın içine girip anlatmaya devam edelim. Ön koltuğu kendime göre ayarladım. Boyum bir yetmiş sekiz bildiğiniz üzere. Şöyle dört parmaklık bir mesafe var. Arka koltuklarda şu şekilde ceplerimiz mevcut. Baş mesafesine bakalım. Şöyle dört parmaklık bir baş mesafesi var. Dört tarafta tutamağımız mevcut. Arka tarafta aydınlatmalarımız da yine bu aracımızda var arkadaşlar. Halojen olarak yanıyor. Konfor elemanı olarak şurada bir kol dayamanın sunulması güzel bir detay. Boş bir araç olmasına rağmen. Şu kısma baktığımız zaman şurada bir gözümüz var. Şurada bir on iki volt çıkışımız var arkadaşlar. Herhangi bir e, klima detayı yok. Bir de U S B detayı olsaydı iyi olabilirmiş. Buradaki kol dayamamız arkadaşlar ileriye geriye hareket ettiğini de söylemek istiyorum. Emniyet kemerlerimiz tokalarının ayarlı olduğunu da görüyorsunuz. Ee, arka koltukların rahatlığı falan güzel arkadaşlar. Zaten Toyota'lar bu koltuk işini bence yapıyor. Benim gözümden ön tarafın görünüşü de bu şekilde. Şimdi ön tarafa geçip anlatmaya devam edelim.
Ön kapıların hissiyatı da arkalar gibi arkadaşlar. Yani bir tık daha belki ağır diyebilirim. Yine çok hafif ve e, ince hissettiriyor. Üstlerde kullanılan malzemeler arkalara göre biraz daha yumuşak arkadaşlar. Yani sert üzerinde gerilmiş ince bir deri olduğunu söyleyebilirim. Şuralar kumaş. Yine burada bir kapı açma mandalını görüyorsunuz. Şuralarda ve ön göğüsten devam eden bir trim parçası. Ee, plastik, alüminyum değil arkadaşlar. Bu bilginiz olsun. Şu taraflar yine kumaş. dört cam otomatiği, sadece ön camı, sürücü camını tam otomatik olarak aşağı indirip ve kaldırabiliyorsunuz. Burada kapıların kilitleme ve açma sesini duyuyorsunuz. Biraz çiğ bir ses. Şuradan da arka cam kilidini kontrol edebiliyorsunuz. Burada arka taraftan daha büyük bir saklama alanını görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen aracımızın koltuğunu gösterelim. Koltuğun şu kısımları, yani bel kısımların e, sarması güzel. Şuralarda yine oturma minderin de daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Ve e, şu mesafe arkadaşlar, minder uzunluğu bana iyi geldi. Yani baldırınızı destekler nitelikte. Aracımızda koltuk ayarlarını manuel olarak yapıyoruz. Bu ayarları yine sürücü koltuğunda da olması güzel detaylar. Çünkü çoğu C segmenti araçlarda sürücü koltuğunu maalesef ayarlayamıyoruz. Şu kısımda arkadaşlar, şu kısımda ise arkadaşlar aracın ayna ayarlarını yapabiliyoruz. Şurada E S P on off tuşumuz var. Şurada da far yükseklik alçaklık ayarını yapabileceğimiz bir tuş mevcut. Evet, aracın içinden şöyle genel bir görüntü alacak olursak şu şekilde sizi bir görüntü karşılıyor arkadaşlar. Direksiyonumuz bu şekilde, dönemin Toyota e, direksiyonları. Üzerinde tuşlar mevcut. Bu aracımızda Bluetooth ile telefonla görüşme yapabiliyoruz arkadaşlar. Yine burada yol bilgisayarını kontrol edebileceğimiz, e, müziği açıp kapatabileceğimiz tuşlar mevcut. Bu aracımızda karartmalı aynamız, otomatik farımız ve otomatik yağmur sensörümüz yok. Bu boş bir pakette arkadaşlar. Devam ediyoruz. Kadranlarımız bu şekilde. Şurada analog göstergeler. Şurada ise renksiz bir yol bilgisayarını görüyorsunuz. Hemen şu şekilde açtığımız zaman şurada bilgileri görüyorsunuz arkadaşlar. Renksiz şekilde. Yani burası renkli olsaymış daha iyi olabilirmiş. Üst donanımları da renkli olduğunu pek hatırlamıyorum. Yani bilen varsa onu yazabilir arkadaşlar. Devam edelim. Şurada bir altı nokta bir inç büyüklüğünde dokunmatik bir ekranımız mevcut arkadaşlar. Bu orijinal boş pakette geliyor. Şurada bir dörtlü flaşörümüz ve basması ve sesi çok güzel arkadaşlar. Bu arada aracımızda geri görüş kamerası olduğunu söylemiştim. Onu da size göstermek istiyorum. Şu an aracımızı çalıştırdım.
Ve R'ye aldım. Biraz geç geldi. Şu şekilde çok aşırı net değil ama yine de güzel gösteriyor. Boş pakette bu tür donanımın olması da güzel hissettiriyor. Onu söylemek istiyorum arkadaşlar. Onun haricinde dokunmatiği falan, yani tam böyle dokunmatik gibi değil, e, basmatik olduğunu söyleyebilirim. E, buraya böyle bir ekran konulması da güzel bir detay arkadaşlar. Şu kısımlarda havalandırma menfezlerini görüyorsunuz. Şu kısımda ufak bir dijital saatimiz var. Havalandırma menfezlerimiz şuralarda yuvarlak tercih edilmiş arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Şu şekilde hareket ettirebiliyorsunuz Mercedes'lerdeki gibi. Şuralardaki e, plastik alüminyum detayları görüyorsunuz. Yani alüminyuma benzer plastik parçalar kapılarda da devam ediyor şu şekilde. Yani arkaları biraz boş gibi arkadaşlar, bilginiz olsun. Şu kısımlarda siyah piyano bilek demeyelim ama siyah bir çerçeve kullanılmış. Aracımızda yine dijital klimanın olması güzel bir detay. Şurada bir cebimiz var. Altı yumuşak sayılabilecek bir pet var arkadaşlar. Şurada on iki volt çıkışımız. Şurada yine U S B ve A U X bağlantılarımız mevcut arkadaşlar. Aracımızda C V T şanzıman kullanıldığını söylemiştim. Şanzıman kolumuz bu şekilde. Ee, herhangi bir mandalımız yok. Şu şekilde yolları var arkadaşlar. Ayrıca e, manuel kullanmaya da müs-, müsaade ediyor arkadaşlar. Kendimize çektiğimizde eksiltiyoruz ve ileri ittiğimizde de vitesi yükseltiyoruz. Orta konsoldan devam edecek olursak şurada bir spor tuşunu görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, şanzımanın size bunu sunması da güzel bir detay. El frenimiz mekanik olarak geliyor. Şurada iki tane bardaklığımız var. Şunu da şu şekilde çıktığını söylemek istiyorum. Ve şu şekilde takıyoruz arkadaşlar. Bir kol dayamamız var. Üstü halı kaplı. Sadece öne ve geriye ayarlanıyor. Şu şekilde de içi derinliği falan güzel arkadaşlar. Herhangi bir kaplama yok. Sadece altında bir halı malzeme var. Torpidomuz ise arkadaşlar büyük sayı, sayılabilecek bir e, torpido diyebiliriz. İçinde halı falan kaplama yok arkadaşlar. Şu kısımda lastik ayarlarını yani sıfırlayabileceğimiz bir tuş mevcut. Aydınlatma ve soğutması da mevcut değil. Üst tarafta gözlüklüğün sunulması güzel bir detay arkadaşlar ve içi halı kaplı. Boş pakette bunların sunulması güzel. Burada aydınlatmalarımızı görüyorsunuz. Şurada siperliğimiz var. Siperliğimizde ve aydınlatmamız da mevcut. Bunun otomatik yanmasını isterdim. Sadece burada manuel olarak açıyoruz arkadaşlar. Tabi boş bir araçta bunları görmemiz güzel detaylar. Şu tarafta da olduğunu göstermek istedim. Aynamız karartmalı olduğunu, pardon, otomatik kararan dikiz aynamızın olmadığını söylemiştim. Burada şu şekilde manuel olarak ayarlama yapabiliyoruz. Ayrıca bu aracımızda pedal shiftlerimiz de direksiyon arkasında mevcut arkadaşlar. Bunları zaten sürüşte sizlere bahsedeceğim.
Evet arkadaşlar, Auris'in iç ve dış detayları bu şekilde. Şimdi sürüşe geçelim bakalım sürüşte bir altı motorluk atmosferik motor bizlere neler sunuyor. Onlara bakalım. Biraz da yalıtımdan, konforundan bahsedeceğiz. Bu arada kanala abone değilseniz kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Desteklerinize ihtiyacım var. Şimdi sürüşe geçelim. Arkadaşlar sürüşten tekrardan selamlar. Şu an Auris'in sürüşüne geçtik. Araç arkadaşımın, Ersin hoş geldin sen de.
Hoş bulduk.
Ee, aracı verdiğin için çok sağ ol.
Ne demek, her zaman.
Teşekkürler. Evet arkadaşlar, şimdi biraz e, konforundan, yol tutuşundan falan bahsetmeden önce yalıtımından biraz size Auris hakkında bilgi vermek istiyorum. E, Auris'ler iki bin altı yılında ilk defa çıktı birinci nesil olarak. Daha sonra ikinci nesil iki bin on iki yılından çıktı. E, iki bin on beş yılında bir makyaj geçirdi. iki bin on sekize kadar ülkemize geldi. E, iki bin on sekizden sonra da artık hatchback Toyota'ya geçildi. Zaten ilk iki bin altıda çıktığında da, e, hatchback Corolla, Corolla'dan bayrağı devralmıştı. Daha sonra tekrardan yine hatchback Corolla'ya bayrağı devretti. Yani Corolla'nın devamı olduğunu, yani hatchback Corolla'nın devamını olduğunu söyleyebiliriz. Ee, söylediğim gibi iki bin on sekiz yılında da tekrardan, e, bunun yerine Corolla hatchback üretildi arkadaşlar. Ee, kullanılan motorları söyleyeyim. bir üç benzinli motor atmosferik yüz beygirlik güç sunuyor. bir altı yine benzinli atmosferik motor bunda olduğu gibi yüz otuz iki beygir güç sunuyor. Bir de bir dört dizeller var arkadaşlar. Onlar da doksan beygirlik bir güç sun-, sunuyor. Bu motorun güzelliği arkadaşlar şu bir altı motor yüz otuz iki beygir. Tabi biraz torku düşük olduğunu söyleyebilirim. yüz altmış Newton metre tork. Bunlarda bağımsız süspansiyon kullanılıyor. bir üç benzinli ve bir dört dizellerde arkadaşlar maalesef bağımsız süspansiyon gelmiyor. Tabi bu bağımsız süspansiyon, e, bildiğiniz üzere yol tutuşa da katkı sağlıyor. Ayrıca bozuk yollarda falan veya normal bir kasisten geçerken arkalarda sekme yapmıyor. Bu da, e, bu motorun güzelliğini olduğunu söyleyebilirim yani. E, bağımsız süspansiyonların kullanılması.
Bu Auris'imizde
E, C V T tip bir şanzıman kullanılmış arkadaşlar. E, dizellerde ise yine otomatik şanzıman var ancak onlar robotize şanzıman olarak geçiyor. Yani bir altı benzinli otomatik alacak olursanız şanzımanımız C V T olarak geliyor. bir dört dizel otomatik alacak olursanız robotize şanzıman olarak geliyor. Tabii, e, bu motorda yine dizelde veya bir üç litrelik benzinli motorda manuel olarak da tercih edebiliyorsunuz. bir üç benzinli motorlarda arkadaşlar sadece manuel olarak bu aracı seçebiliyorsunuz. Genel olarak aracın, e, önce isminden bahsetmek istiyorum. Ersin Hocam, Auris'in ne, ne demek olduğunu biliyor musun? Auris kelimesini.
Bilmiyorum Erdal Hocam doğrusu.
<laughs> Şimdi arkadaşlar Auris e, Latinceden gelen, gelen bir kelimemiş. Yani genel olarak Auris'in kelime anlamı altın demekmiş.
Ha,
E, Toyota'nın kullandığı bu Auris kelimesi altın demekmiş. E, altın gibi araba mı acaba oraya mı bir şeyden vurulmuş bilmiyoruz ama şimdi aracı genel olarak bir e, anlatacak olursak benim ilk başta dikkatimi çeken şuradaki e, dik göğüs yapısı. Yani dönemin Corolla modellerinde de vardı. Ben aslında bunu pek sevmiyorum ama e, biraz daha tabii kullanınca göz alıştığını söyleyebiliriz. Herhangi bir sıkıntı yok. E, oturma pozisyonu ve e, koltuklardan bahsedecek olursak e, koltuklarımızın rahatlığı falan çok güzel arkadaşlar. Size güzel bir skala sunabiliyor, ayarlama skalası. Direksiyon da aynı şekilde. E, herhangi bir oturma pozisyonunda falan bir sıkıntı yok. Çevreye çok güzel bir e, hakimiyet kurabiliyorsunuz. Görüş açısı anlamında da buradaki ayna biraz küçük kalabiliyor arka camı göstermede. Ancak yan aynalar bayağı büyük tercih edilmiş. Ee, arka tarafı ve hatta neredeyse arka çamurluğun ağızlarını falan çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Bunlar güzel detaylar arkadaşlar. Direksiyon şehir içinde kullanımı falan gayet güzel. Ee, bayağı yumuşak Ersin Hocam, değil mi?
yumuşak, çok rahat.
Yani e, şehir içinde rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz bu aracı.
Yani seri bir araç e, yani olması itibariyle de şehir içinde çok iyi.
Evet. Eşinle birlikte kullanıyorsun.
Eşim e, tabii yani beraber kullanıyoruz.
Evet, beraber kullanıyorsunuz. Ailenin tek bir aracı.
Evet.
Direksiyon şehir içinde güzel arkadaşlar. Biraz daha hızlandığımız zaman e, tabii ki bir miktar sertleşiyor. Bu, e, bu özelliğinin olması da güzel. Ben direksiyon hakkında bir de şunu söylemek istiyorum. Şu an aracımız elli sekiz binde. Direksiyonda en ufak bir yıpranma yok. Soyulma falan yok arkadaşlar. Yani bir de tabii e, siz düzgün kullanıyorsunuz büyük ihtimalle de.
Kılıf falan hiç kullanmadım. Ne koltukta ne de direksiyonda.
Evet.
E, ona rağmen e, yani gayet güzel bir araç.
Yani şeylere benzetiyorum. Bu premium segmentteki direksiyonlara benzetiyorum arkadaşlar.
Evet.
Tutuş falan da çok güzel. Ee, yani herhangi bir yıpranma olmayışı da güzel. Güzel bir malzeme kullanmışlar burada. Onu söylemek istiyorum. Motordan devam edelim arkadaşlar. Motorumuz yüz otuz iki, yüz otuz iki beygir güce, yüz altmış Newton metre tork değerlerine sahip. Ee, buna eşlik eden bir C V T şanzımanımız var. Biliyorsunuz C V T şanzımanlar aslında sonsuz oranlı diye geçiyor. Sonradan oranlama yapıyorlar bir vites geçişi efekti vermek için. Ayrıca buralarda da, e, bunu destekleyen pedal shift'lerin olması da güzel detay. Yine burada manuel kullanıma, e, olanak veriyor arkadaşlar. Şu şekilde sola çektiğimizde şu an altıda gösteriyor. Ve şu an yediye attım. yedi kademeli olarak size bir vites değiştirme imkanı veriyor. Şuradan beşe düşürdüm. dörde düşürdüm şu an.
ikiye kadar düşürüyor arkadaşlar. Şu şekilde de arttırabiliyoruz. Bunlar güzel detaylar. Yani bu tür eğlencelerin sunulması güzel. Çünkü C V T şanzımanlar biliyorsunuz çok böyle, e, size eğlenme imkanı vermeyen ş-, şanzımanlar. Ancak sorunsuzluk olarak, e, güzel bir şanzıman. Size herhangi bir sorun yaratmayacaktır. Tekrardan sağa alıp otomatiğe geçtim arkadaşlar. Ee, onun haricinde motordan devam edelim. bir altı motor dedik. yüz otuz iki beygir güce sahip. Sadece tork değeri olarak biraz daha düşük kaldığını söylemek istiyorum. Şimdi anlatırken bir de sıfır yüzden bahsetmiştim. on bir nokta bir saniyelik bir sıfır yüzü var. Ee, manuelini alacak olursanız on nokta bir saniye, yani bir saniye daha erken yüz kilometreye ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, burada da, e, C V T şanzımanın, e, hı-, biraz daha işi törpülediğini söylemek istiyorum. Ersin Hocam müsaade edersen bir sıfır yüz yapabilir miyiz?
Tabii ki yapalım.
Tamam.
Biz de görmüş oluruz tam olarak da.
Şöyle bir, e, spor alalım şu an. Arabalar geçince başlayalım. Klimayı kapatalım, o şekilde yapalım istersen. Tamam.
Tamamdır. Daha iyi performans gösterir.
Şu an dip gaz yaptım arkadaşlar. Biraz sardı sadece. seksen, yüz. Ya aslında hızlanması güzel. Bir tık daha tork olsa daha iyi olacak. Şu an yüz kırka kadar geldik. Motorun da güzel tatlı bir tınısı var arkadaşlar. Benzinli motorun. Tabii, e, atmosferik motor olduğu için lineer bir şekilde hızlanıyor. Herhangi bir tork patlaması yok. Şöyle şu an yüzdeyiz. Bir dip gaz yapıyorum. Ve yüz yirmi, yüz otuz olduk arkadaşlar. Yani ara hızlanmalarında sizi üzmeyeceğini söyleyebilirim. Söylediğim gibi tork bir miktar daha fazla olsaydı daha iyi ara hızlanmalar ve sıfır yüz olabilirdi. Ancak bu da gayet yeterli herhalde Ersin Hocam. Sizin için bir sıkıntı yok herhalde, değil mi?
Evet. Yok, hiçbir sıkıntısı yok. Yani bunu iki bin on yediden beri kullanıyoruz.
üç dört sene oldu, evet.
Tabii dört senelik bir e, kullanım var bizim için.
Peki şu ana kadar bir sıkıntı yarattı mı araç size?
Yok, hiçbir sıkıntısı e, sıkıntı yaratmadı. Yani biz sadece normal rutin bakımlarını yapıyoruz.
Tamam.
E, usta yüzü görmüyor.
Usta yüzü görmüyor.
Evet, yani bu
Za-, zaten, e, Toyota'ların da genel maksadı bu yani, değil mi? E,
yani Japon mühendisliğinin bir harikası mı, örneği mi diyelim artık.
evet.
Adamlar yapmış.
Evet. Şimdi peki rutin bakım dedin. E, rutin bakım olarak, e, mesela ne harcıyorsunuz buna?
Ya e, ortalama bin ile e, bin iki yüz elli, bin beş yüze kadar çıkıyor yani.
Peki, e, serviste mi yoksa serviste?
Servis, hepsi serviste yaptım.
bin beş yüz T L diyelim.
Yani evet, ortalama bin beş yüz.
Evet arkadaşlar, e, Auris'in de bakımları bin beş yüz T L civarı bir serviste yaptırdığınız zaman zaten şu an bir, e, C segment kompakt bir aracın servise götürdüğünüz zaman bu fiyatlarda, e, size şey sunabiliyor. E, Bir ücret sunabiliyorlar arkadaşlar. E, bu, bu da güzel bir detay. Bir de yakıt tüketiminden bahsedelim Ersin Hocam. E, L P G'de
L P G'li kullanıyoruz.
kullanıyorsunuz.
Evet evet. Ee, yani e, uzun yolda e, da kullandık.
Evet.
E, L P G'li olarak e, yani yakıt tüketimi az oluyor.
Evet.
Yani benzini çok kullanmıyoruz e, işin doğrusu. Yani yakıt tasarrufu iyi yani.
L P G'de az yaktığını söyleyelim değil mi?
Tabii L- LPG'de çok azdı yani.
Ama benzinde bir tık fazla yaktığını söylemek istiyorum arkadaşlar.
Tabii.
Çünkü e, az önce yol bilgisayarını açtığımda, gerçi arkadaşımız benzinde kullanmıyor. Sadece aracı çalıştığında falan otomatik olarak araç benzine ve tüp aldığı için sekiz nokta beş gibi bir değer vardı. Sadece şehir içi kullanımına bağlı olarak. E, bunlar dokuz litre, dokuz buçuk litre falan yaktığını duydum ben. Yani forumlarda okuduğum kadarıyla. Tabii tüpte bu biraz daha fazla olacaktır ama tüpün fiyatında az olduğu için e, yakıt ekonomisi sizlere sağlayacaktır. E, yakıt tüketimi de söylediğim gibi arkadaşımız zaten tüpte kullandığı için memnun. Genel olarak konforundan bahsedecek olursak arkadaşlar, aracımızda bağımsız süspansiyonların olduğunu söylemiştim. Bunlar tabii ki konfora ve yol tutuşa e, büyük katkıları var. E, süspansiyonların böyle orta sertlikte, bir Toyota Corolla kadar yumuşak değil ancak bir tık daha sert, böyle bir e, tatlı sert olduğunu söyleyebilirim. Çok da sesli çalışmıyor arkadaşlar bozuk yollarda. Ama hafif bir gergin hissettiriyor. Buna rağmen konfor düzeyi güzel. Uzun yolda e, yormayacak bir süspansiyona sahip.
Uzun yani e, kesinlikle hani
E, şehir içinde de zaten rahat bir kullanım var aracın.
rahat rahat her açıdan rahat bir kullanım var. Ee, yani e, şehir içinde işte yol yani normal yol tutuşu zaten güzel aracın. Yani ben beğeniyorum şahsen.
Evet. Yani araç yüz ellide falan giderken e, biraz rüzgarlarda bu araç burun dirayetini biraz kaybettiğini, yani biraz sallanma olduğunu e, okumuştum.
Tabii
Yani bir, birkaç şikayet okumuştum. Bunu sen de söyledin. E, arkadaşlar bilginiz olsun, yüz elliden yani yüz altmıştan sonra biraz, yani eğer rüzgar fazlaysa, mesela bugün şu an rüzgar yok, ben yüz elliye kadar çıktım, herhangi bir sıkıntı yok yani aracın ilerleyişinde.
var.
Ancak rüzgarlı havalarda biraz daha e, sarsabiliyor arabayı, bilginiz olsun.
Sarsabiliyor diyelim. Evet.
Yani yol tutuş olarak ben yani çok böyle aracı virajdan viraja atacak kadar bir kabiliyete sahip değilim. Yani belki de vardır o kabiliyetim ama emanet arabalarda bunları yapamıyoruz arkadaşlar. Ee, yani bir otopark Sinan abi kadar maalesef böyle bir direksiyonumuz yok. Ancak e, yol tutuş olarak e, normal orta segmentteki C sınıfındaki çoğu araç kadar güzel bir yol tutabiliyor.
Aynen öyle.
Tabii C segmentinde bu işin piri Focus arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Opel Astra, onlar daha iyi yol tuttuğunu söylemek istiyorum. Ee, onun haricinde yalıtımdan bahsedelim. Şu an doksanla gidiyorum. E şimdi Japonların genel bir sorunu zaten. Sadece rüzgar sesi e, yüz yirmilerden sonra biraz fazla almaya başlıyor değil mi Ersin Hocam?
Evet. Yani
E, sadece tek sıkıntı biraz rüzgar sesinin olduğunu söyleyebilirim. E, bu da kapıların zaten inceleme sırasında çok hafif ve ince olduğunu söylemiştim. Büyük ihtimalle rüzgar sesi de Bundan dolayıdır arkadaşlar. Yani yol sesi olarak yol sesimiz var. Ancak böyle rahatsız edici bir yol sesi değil.
Standart yani o
Standart şekilde zaten biraz daha iyi isteyen, yol sesi isteyen, yani daha az gelmesini isteyen biraz daha Alman'a kayabiliyor, Golf'e kayabiliyor.
Avrupa arabası.
Ama Golf, Golf'ün de bundan çok üstün olduğunu söyleyemeyeceğim. Konfor ve yalıtım açısından. Genel olarak aracın sürüşünü ben beğendim. Yalıtımından, konforundan bahsettik. C sınıfında bir araçta olması gereken çoğu size şeyi sağlıyor, sürüşü sağlıyor arkadaşlar. Karartmalı aynanın olmadığını, otomatik farın ve sileceğin olmadığını söyledik. Onun haricinde donanım olarak size güzel detaylar sunuyor. Burada bir geri, geri görüş kameranın olması, burada bir dokunmatik ekranın sunulması ve dijital klimanın sunulması, bunlar güzel detaylar boş bir araca e, biniyor olsanız.
Tabii.
E, ayrıca bu araçlarda en başta söylediğim gibi cam tavan olanları da var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Skypack diye adlandırılıyor onlar. Bu aracımız aktif donanım.
Evet.
Aktif Skypack olarak alırsanız cam tavan olarak geliyor. Ee, bu boş pakette Advanced paket, orta paket, bir de premium paketi var arkadaşlar. Onlar da en dolu. En dolusunu alırsanız her halükarda arkadaşlar cam tavan olarak araç sizleri karşılıyor. Evet arkadaşlar, Auris'in sürüşünden böyleydi. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinize ihtiyacım var. Ersin Hocam tekrardan teşekkür ediyorum aracı bize verdiğin için. Arkadaşlar kendinize iyi bakın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.